Doğru yatırım yapmak için çözümü uzaklarda aramayın. L R N Property ile şeffaf, tutarlı ve güvenilir hizmetin keyfini çıkarın. Neden mi L R N Property? Çünkü müşterilerimize en doğru emlak seçeneklerini sunarak sadece satış veya kiralama sırasında değil, sürecin her anında sorumluluk alıyoruz. İlgi alanımız sizin alanınız. İhtiyaçlarınızı doğru bir şekilde analiz edip sizleri sektörün en yüksek hizmet kalitesi standartlarıyla buluşturuyor, ücretsiz ekspertiz imkanı sunarak güven duyacağınız profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. L R N Property olarak Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı ve Saray'daki arsa, tarla, dükkan, mesken, iş yeri ve diğer tüm taşınmazlarla ilgili hizmet veriyoruz. Siz de detaylı bilgi için sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilir, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz beş yetmiş altı elli dokuz numaralı telefondan ya da web sitemiz w w w nokta l r n property nokta com'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. L R N Property, gayrimenkul yatırımlarınızı kazanca dönüştürüyoruz.